Akkız köşeye sıkışıyor. Destan'ın altıncı bölümünde Akkız'ın pençe olduğunu bilen Müslüman Arap çocuğu yakalayan Balamir, Batuga ile Kırçiçek'in nişan toyunda çocuğu ortaya çıkarır ve Alpagu Han'ın direğe yanlış suçluyu astığını davetli tüm boybelerinin öğrenmesini sağlar. Balamir'in bu hamlesi, Alpagu Han'ı tahtını, Akkız'ı ise canını kaybetmekle karşı karşıya getirir. Batuga acısını yüreğine gömüyor. Alpagu tahtını sağlama almak için çok akıllıca bir hamle yapar ama Akkız, Batuga'nın Yaman'a açtırdığı gizli geçitten kaçmak zorunda kalır. Bir yazgının iki yarısı olan Akkız ve Batuga, iki ayrı yola sürüklenirler. Batuga acısını yüreğine gömüp tek başına Kaya'nın akıl oyununa karşı oyun kurarak Müslüman çocuğu kurtarmaya çalışır. Bütün gökün peşinde olduğu Akkız ise Batuga dahil herkesi çok şaşırtan bir hamle yapar. Yapım ve proje tasarımı Mehmet Bozdağ'a ait. Yönetmenliğini Emir Halilzade'nin yaptığı, senaryosunu Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem'in kaleme aldığı başrollerini Ebru Şahin, Edip Tepeli ve Selim Bayraktar'ın üstlendiği Destan, A T V ekranında salı günlerine damgasını vurmaya devam edecek. Nokta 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 Destan altı. Fragman Adblog Test.